Türkiye'miz son derece zengin bir ülke. Umutsuz olmaya, enseyi karartmaya gerek yok. Çünkü Türkiye Değişim Partisi'ni ne yapacağını, nasıl yapacağını bilen, gerçekten konusuna hakim, vicdanlı ve ehil kadroların partisidir. Türkiye Değişim Partisi tarafsız Cumhurbaşkanı, güçlü parlamento ve Türkiye Değişim Partisi bağımsız yargıdan yanadır. Türkiye Değişim Partisi olarak inşallah iş başına geleceğiz ve ülkemizin sorunlarını Allah'ım izin verirse teker teker çözeceğiz. Türkiye Değişim Partisi, Türkiye Değişim Partisi ülkemizi hukukun üstünlüğü ve demokrasi içerisinde yöneteceğiz. Bizim iktidarımızda devletimiz adil olacak, devletimiz vicdanlı olacak, iktidarımız şefkatli olacak, iktidarımız merhametli olacak. Türkiye Değişim Partisi iktidarında kardeşlik hukukunu Türkiye'mizin her noktasında sağlayan parti inşallah Türkiye Değişim Partisi olacak. Türkiye Değişim Partimizin tercihi bir avuç zenginden yana değil, işsizden, emekliden, esnaflarımızdan, çiftçilerimizden, memurlarımızdan ve mutlaka engellilerimizden yana olacak. Eğitimde fırsat eşitliğini sağlayan parti inşallah Türkiye Değişim Partisi olacak. Burada bir kez daha onurla ve gururla söylüyorum ki Bursa'daki bir fabrika sahibi kardeşimizin beş yaşındaki evladı hangi okula gidiyorsa o fabrikada çalışan işçi arkadaşımızın da beş yaşındaki çocuğu aynı okula gidecek, aynı eğitimi yapacak. Bunu Almanya başardı. İnşallah Türkiye Değişim Partisi'nde biz de başaracağız. Değerli arkadaşlarım, sevgili basın mensupları, köylerimizi yeni baştan şahlandıracağız. Köylerimizi yeni baştan şenlendireceğiz. Kanada, Rusya, Amerika, Meksika çiftçisi yerine kendi çiftçilerimizi ihya edeceğiz. on dokuz yılda Kanada'ya yüz yirmi milyar dolar para ödemişiz ve oralardan saman dahi ithal etmişiz. Bunları inşallah kendi çiftçimize vereceğiz. Ve nasıl otoyollara, köprülere taşıt geçiş garantisi varsa çiftçilerimize de alım garantisini veren parti inşallah biz olacağız ve çiftçilerimizin yüzünü güldüren parti inşallah biz olacağız. Türkiye'mizde Bursa'mıza en uygun olan Türkiye Değişim Partimizin beş T projesini şu anda açıklamak istiyorum.
Tarım, turizm, teknoloji, tekstil, sanayi ve ticaret. Tarım en önemli konumuz, turizm en önemli konumuz, teknoloji en önemli konumuz, tekstil en önemli konumuz. Türkiye Değişim Partisi iktidarında inşallah Türkiye'miz markalaşacak ve markalarıyla önemli ölçüler içerisinde güç saçacak. Bursa'daki bütün sanayi Avrupa'daki markalara çalışıyor ve Avrupa'daki markalar bakıyorsunuz ki Türkiye'de üretiyor ve Türkiye'de iki yüz elli dolarlık bir takım elbiseyi bin sekiz yüz dolara tekrar Türkiye'ye satıyorlar. O nedenle Türkiye Değişim Partisi iktidarında inşallah Türkiye'miz gerçekten şahlanacak. Ekonomiyi ehil ellere vereceğiz. Yolsuzluk, israf, şatafatı biz bitireceğiz. seksen dört milyon yurttaşımızın hakkını seksen dört kişiye kesinlikle yedirmeyeceğiz. Türkiye Değişim Partisi yurttaşlarımızın sorunlarını bilen, halkımızın derdiyle dertlenen Türkiye Değişim Partisi Türkiye'miz için atan bir kalptir. Türkiye Değişim Partisi milletimiz için çarpan bir yürektir. Türkiye Değişim Partisi vicdandır, merhamettir. Türkiye Değişim Partisi gerçekten berekettir ve inşallah da adalet olacak. Türkiye'mizi varlığa, berekete, adalete ve huzura kavuşturacak olan parti inşallah Türkiye Değişim Partisi'dir. Türkiye Değişim Partisi milletimizin emrinde ve milletimizin hizmetinde olmaya devam edecektir. Türkiye Değişim Partisi hiçbir siyasi parti farkı gözetmeden ulusal birlikten yana olan, inançlara saygılı laikliği destekleyen, Cumhuriyetimizin bütün yurttaşlarımızla el ele, kol kola ve inşallah omuz omuza olmaya devam edecek. Evet, kurucu başkanım, Cihan Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Gözlerinden öpüyorum. Değerli çalışma arkadaşım, uzun yıllardan beri fizik olarak değil ama gönlen beraberdik. Parti meclis üyemiz, M Y K üyemiz, Genel Başkan, e, Genel Sekreter Yardımcımız sevgili Hasan Şişli'ye çok çok teşekkür ediyorum. Ve Bursa'da ve Türkiye'mizin her tarafında sevgi kazansın diye yıllarca sokaklara çıktık. Yıllarca yollardaki ana sloganımız sevgi kazansındı. Evet, o sevgimizi de bulduk. Bursa'da ve Türkiye'mizin her noktasında inşallah sevgi kazanacak. Sevgi kazansın diye. Evet değerli arkadaşlarım, çok teşekkür ediyorum. Ben basın mensubu arkadaşlarımızın soruları varsa onları alayım. Sonra tekrar devam edelim.
Ben sorabilir miyim?
Estağfurullah, buyurun.
Ee, efendim hoş geldiniz Bursa'ya. Erdal Şahan, Bursa Meydan Gazetesi köşe yazarı. Ee, Sayın Genel Başkan.